Güzel bir kadın her zaman bedel, bedel ödemek zorunda mıdır sence? Ee, güzelliğinle ön planda ve göz önünde olmak mesela senin kariyerini, kariyerini, yaşantını nasıl e, biçimlendirdi? Biçimlendirdi mi ya da?
Ya güzellik güzellik diye işte çok sıradan gelen bir şey oluyor. Ben e, dediğim gibi işte doğduğum günden beri aynı göze, aynı burna, aynı yüze bakıyorum. Tabii ki zamanla yaşlandıkça veya işte zaman geçtikçe değişiyoruz. Zayıflıyorum, kilo alıyorum, kırışıyorum vesaire. Ama güzel olarak gelmiyorum. Ama insanlara göre güzel diye isimlendirdikten sonra tabii böyle bir ön yargılar oluyor. Kendilerince kompleksleri olabiliyor. Ee, kıskançlıklarını ona bağlayabiliyorlar, başarını ona bağlayabiliyorlar. Senin zayıf bir yanınmış gibi seni aşağılamak için kullanabilecekti.
Sen güzel olmasan o da kıskanmayacaktı değil mi? Öyle bir şey mi?
Yo, yani yine bende bir güzelliği kıskanırdı yani ya da ben yine bir şeyi hak edip yapıyorsam yine aynı yerde olacaktım. O yine bir şeye mırıldanacaktı ama
Aslında çok iyi cevap verdin şu anda.
yani ama o kendini sadece orayla var edebileceğini, yani kendini eksik olarak gördüğü şeyi karşısındaki rahatsız ediyor.
Evet. Tam da bu yani. Tarif etmek, evet. Benim varlık sebebim güzel olmak değil diyorsun sadece, değil mi? Yani bu bu çok ki evet net bir şey.
Ben öyle yaşamıyorum.
Evet. Çok da haklı bir e, şey çıkış aslında.
Bir yere kadar takıldığım noktalar oldu işte kızlarla, arkadaşlıklarla, eşlerinden kıskanma, yani sevgililerinden kıskanma, lise zamanları falan.
Hı hı.
Anlamsız buluyordum. Kendini o zaman soyutluyorsun, evet. Kız, kız arkadaşlarımdan daha çok erkek arkadaşlarla geçinebiliyordum. Çünkü daha düz mantık. Ondan tehlike mi gelir, şöyle baktı bu mudur, bu bunlar mıdır?
Hı
Hani yorumluyorlardı çünkü.
hı.
Hani etrafta olursam tehlike yaratırım gibi görüşmelerine çağırmazlardı, şey yapmazlardı. Dışlandığımı hissederdim. Güzellik işte orada hani empati kurarken kendimden bir şey katmış oldum orada.
Sıkıntı olabilir. Hı.
Ama sonra zaten tehlike olmadığını, yani benim öyle biri olmadığımı anlatmam için çok güzel zamanlarım oldu insanlarda, yani değer verdiğim insanlar için.
Peki şeyi sorabilir miyim? Ee, sen hiç kıskanç değil misin? Hiç kıskançlık etmedin mi hayatında? Bir kıskançlık hissetmedin mi?
Nedir kıskançlık? <chuckles> Bilmiyorum ben belki de.
Sen güzel olduğun için belki de arkadaşların kıskanarak onu dedin ya, sen söyledin.
Ya güzellik kıskanılacak.
Soruyu sen çağırdın. Hatta bu soruyu sen sordun. Sen kıskanç mısın?
Ben kıskanç mıyım? Ben kıskanç değilim.
Kıskançlık, kıskançlığın bir nedeni olabilir mi? Yoksa bir rahatsızlık olarak mı görüyorsun kıskançlığı?
Eksiklik.
Kişisel, e, kıskanandaki bir eksiklikten mi kaynaklanır?
Kişinin kendinde, evet, kişi kendinde
Güvensizlik mi?
güvensizlik ya da kendinde, ııı, eksik olan şeyi karşı tarafta var görüyorsa o niye bende yok gibi bir his herhalde.
Hmm.
Ben, benim tabirim öyle oluyor.
Hmm. Ve sen kıskanç değilsin.
Ben bütünlenmeyi seviyorum. Yani benim eksiğim onun artısı yani. Bunlar bir araya geldiğinde güzel şeyleri yaratır. Hani ben güzelimdir, o akıllıdır, öbürü yeteneklidir, öbürü bir şeydir. Biz bütün olarak çok güzel oluruz.
Teori süper. Pratikte hiç kıskançlık duygusu yaşamadın. Mesela senin tanımadığın bir şey mi bu? Sen hiç kimseyi kıskanmadın mı hiç hayatında?
Yani bilmiyorum.
Gıpta etmekten bahsetmiyorum.
İşte o, o kadarı var, gıpta özenmek vardır, kıskançlık yok.
Özenmekten bahsetmiyorum. Kıskançlık. Seni yolarım hiç olmadı mı?
Olmadı galiba, vallahi özür dilerim. Hani insan olamadım, insan olamadım artık.
Özür dileme, ne münasebet. Yok canım, ben biraz sıkıştırayım dedim. E yani Ahmet de hep çanak soru soruyor demesinler diye ilerliyorum, değil mi?
<chuckles> Yok, ya hayır, ya insansı bir özellik.
Tabii.
İşte insan olamadım da. <chuckles>
Anladım. Peki, ironiyle atlattın. Bir gün güzelliğini kaybedecek olsan bu senden ne götürür?
Ama
Ya da şöyle sorayım, güzelliğini kaybedersen senden geriye ne kalır?
Sevgi. Kocaman bir sevgi kalır. Ben sevgi dolu bir insanım. Bilmiyorum, e- enerjimle de insanların hiç güzelliğimle sevildiğimi düşünmüyorum artık.
Zaten kıskanç da değilsin, daha ne olsun? İnsan kendini ve yeteneklerini nasıl keşfeder? Yeteneklerimiz bize doğuştan kodlanmış bir şey mi, yoksa acaba sonradan mı arayıp buluyoruz, geliştiriyoruz onları?
Yeteneklerimiz, e, içimizde var olan bilmediğimiz şeyler de var.
Hmm.
Benim mesela oyunculukla alakalı bilmediğim.
Bilmiyor muydun?
Ya evcilik falan oynuyordum çocukken. Çok da güzel oynuyordum.
Hı hı.
Kendimce tabii.
Hı hı.
Ama e, ekranda ve ödül alıp tanınır biri olup sevilecek kadar yeteneğim olduğunu bilmiyordum. Tabii bunun için bir takım ek takviye derslerim oldu ama yani en nihayetinde hani böyle çok kendimi bilerek, çok isteyerek geldiğim bir noktada değildim oyunculuk adına.
Hı hı.
Ama resim çizme yeteneğim vardı.
Sen, sen, en, evet onu biliyoruz.
Hani sanatla ilgili bir yeteneklerim vardı işte.
Oraya da geleceğiz. Evet. Var.
Hani hala dans ederim. Çocukken de dans ederdim. Ona da yetenek diyorsak eğer.
Diyoruz tabii canım.
Ya işte hani öyle sanatsal bir yatkınlığım vardı. Ama bilmediğim özellik olarak oyunculuğu fırsat doğunca ben de öğrendim.
Bir fırsat sonrasında evet.
Evet, bir, bir diziden teklif geldi.
Hı.
Öyle olur mu?
Hangisiydi?
Olmaz. Gülpare.
Gülpare.
Ee, sonradan geliştirmek için çabaladın mı? Tabii ki.
Tabii ki.
Yoksa nasıl olur bu?
Ama yine de kendi kendime aitim galiba işi. Ezel'de yaşadığım bir sahne esasında.
Hmm.
Tam olarak. Yani küçük bir tüyo aldıktan sonra arkasını getirebilmeye çalışıyorum hala.
Kadere inanıyor musun?
Önüne geçemediğimiz şeyin adına kader diyoruz gibi geliyor bana.
Öyle mi? Hmm.
Öyle değil tabii ki. Yani seçim haklarımız, seçme şanslarımız varsa eğer bazı şeyler için onlar kader değil ama doğarken işte güzel olman, ailen, maddi durumun, iklimi, yeri, neyse artık bu seçenekleri oraya kadar kader galiba.
Tabii. Hmm. Bunların çoğunun kaderle aslında bir bağlantısı var. Evet.
Ondan sonrası sana verilen anahtarla sen hangi kapıları açıyorsan.
Sonrası. Bugüne kadar geldiğin yolda seni hangisi destekledi? Yeteğin, yeteneğin mi, kaderin mi?
Yetenek.
Hı.
Yani oluşuma kadar ki kaderin doğru değerlendirme haliyle geldim.
Peki. Spor sevdiğini biliyoruz.
Seviyorum. Hareketi seviyorum.
O ne, ha, hareket, yani ne ifade ediyor diye soracaktım hayatı kendisi.
Yani enerji yakmayı seviyorum.
Enerji. Yakmayı.
Evet.
Ha.
Yani kendimde biriken enerji, bu bazen olumsuz da olabiliyor çünkü olumlu da oluyor. Ben bunu e, terleyip, işte hareket edip tüketmeyi, evet.
Tüketip ve yeniden jener olma.
Evet, o zaman ne kim kendime ne başkasına da zararım olmuyor.
Hmm.
O rahatlatan bir yanım diye düşünüyorum.
Ha. Enerjiyi mümkün olduğu kadar hayırlı bir şeye harcamak.
Evet, yani evet, kimseye zarar vermeden bir şekilde kesinlikle.
Evet. Hem ruha hem fiziğe iyi gelen bir şey. Tamam. Çok mu Fenerbahçelisin, az mı?
Bilmiyorum ya, ben çocukça bir Fenerbahçe sevgisine sahibim.
Küçüklükten başlayan.
Çocuk, evet, çocukluktan.
Kim seni Fenerbahçeli yapmıştı hatırlıyor musun?
Babam da Fenerbahçeli, abim.
Baba.
Tabii en çok abimin etkisi var.
Bu
Bugün bile onunla e, yaşananları falan hep onunla konuşuyoruz.
abi kardeş hukuku da neyleri?
E, Fenerbahçe üzerine tabii işte ne olacak bu, niye böyle, o böyle.
Yakın zamanda yaşanan. Bir daha konuşalım. Yetenek mi kader mi? İkisi de mi lazım acaba?
Yani bir yere kadar tabii kader ama ondan sonra kendi yaptığın seçimlerin, yeteneğini kullanmayı seçersen.
Ve onu geliştirmeyi.
Evet, yani kader sensin, sen yapabileceğine inandığın kadarsın gibi.
Evet. Hı.
Kader ve kadar. Yaptığın kadar.
Kader ve kader.
Evet. Öyle bağladım. <laughs> Kelime oyunları yapalım gibi.
Olduğu kadar olmadığı kader gibi. Evet.
<laughs>
Peki atletizmden hareketle hayat koşusu üzerinden konuşalım. Sence hayat gerçekten uzun bir koşuya benzetilebilir mi? Ee, sen neresindesin öyleyse?
Koşu mu bilmiyorum. Koşu olarak değil de e, yürüyüş olarak ben spor yapıyorum.
Olur. Uzun bir yürüyüş.
Uzun bir yürüyüş, bir yol olarak düşünürsek evet, çok kişiyle karşılaşıyorsun. Tıpkı yürürken yaptığım gibi.
Sen yolun nerelerindesin?
Etrafı gözlemliyorsun. Yaşananları, insanların yüz ifadesini, hayattan kesitleri gözlemlemek için çok güzel bir alan oluyor bana.
Okumaya çalışıyorsun onların yüzünden.
Her şeyi görüyorsun.
Her şeyi.
Yani bazen iki tuğlanın arasına sıkıştırılmış cips paketini de görüyorsun, cips paketini.
Hmm.
O bile başka insanlara...
Böyle katlanmış küçülmüş cips paketini mi söylüyorsun tuğlanın arasına?
Evet, evet, oraya katlamış, zahmet etmiş, <laughs> oraya sokuşturmuş ama gidip çöpe atmamış insan varlığını da görüyorsun.
Oraya sokuşturmuştur. Evet. Atmamış.
O hayat yolunda yürürken.
Yere de atmamış. Yere de atmamış galiba. Mahcup oluyor yere atmaktan ama tuğlanın arasına.
Onu da yapmıyor. Bir işte öyle bir şey.
Evet.
Hayatta tam olarak böyle gözlemlediğim bir şey. Çok benzetiyorum.
Evet. Evet.
Dolayısıyla evet, hayat tam olarak koştuğumuz mu artık, yürüdüğümüz o yolda karşılaştıklarımız.
Evet. Bir kısmı e, cips paketi olsa da.
Cips paketini katlayıp <laughs> iki tuğla arası.
Evet, evet. Peki. Sen bu koşunun neresindesin?
Gözlemliyorum ben.
Yürüyüşün. Hep gözlemci olarak mı yürüyorsun?
Ben ben hayatta her şeyden beslenmeyi, her şeyi e, tat almayı, böyle böyle bir yapıya sahibim. Yani insanları tanımayı severim, hayvanlarla iletişim kurmayı severim, doğayla iç içe yaşamayı severim, farklı kültürleri tanımayı severim. Tam olarak da hayata gelme sebebimin de bu olduğunu düşünüyorum.
Hayatta bir... Hmm.
Hani bir yaşam niçin yaşıyoruz diye sorsalar ben hayatta herhalde gözlemlemeyi seçmişim de gelmişim diye düşünüyorum.
Hmm.
Yani ben çünkü etrafımda yaşananlarla beslenip kendi mesleğimde de onu icra ediyorum.
Onlardan sonuçlar çıkartıyorsun.
Tabii bunları gözlemlediğim zaman hazinemi genişletiyorum.
Evet.